sizin aynı zamanda mesaj taşımak gibi, ulaklık yapmak gibi de bir göreviniz varmış. Bu sizin hakkınız değil. Söz söyleyemezsiniz lütfen. Ben bir iş yapıyorsam, ben bir iş yapıyorsam ulaklık değil. Sayın Buldan sizin iki şapkanızın olduğunu biliyorduk. Bir tanesi meclis başkan vekilliği, bir diğeri de milletvekilliği. Fakat geçtiğimiz hafta öğrendik ki sizin aynı zamanda mesaj taşımak gibi, ulaklık yapmak gibi de bir göreviniz varmış. İmralı'yı ziyaret ettiniz ve orada yaptığınız görüşmelerle topluma bir mesaj verdiniz. Bakın sizin 50 bin kişinin katili, polisimizi, askerimizi, öğretmenimizi, korucumuzu şehit etmiş, insanlarımızı katletmiş bir alçak teröristin mesajlarını Türkiye'ye taşımak gibi bir sorumluluğunuz yok. Yapamazsınız bunu. Bu son derece yanlış. Sizin bu sözlerinizi reddediyorum. Reddedebilirsiniz. Bu sözlerinizi reddediyorum. Red hiç, hiç kimse, hiç kimse size böyle kesmeyin. bir hak veremez. Konuşmamı ben, ben bu kürsüye saygısızlığı, bir kardeşime 15 dakika ara veriyorum ve grup başkan vekillerini arkaya davet ediyorum. Tamam edemiyorsunuz.